Çılgın Şarkiler mükemmel bir video ile karşınızdayım. Kurumuş yapraklar var abi, klip tadında bir video. Bugün kapaktan da gördüğünüz üzere bana koleksiyon hediye edecekler. Akrabaların hayırlısı. Allah herkese hayırlı akrabalar versin abi. Önemli bir şey bu yani. Artık çocuk büyümüş. Demek ki artık oyuncak istemiyor. Ahmet Kerem'in evine geldik. Kuzenimin çocuğu benim neyim oluyor? Yeğenim. Tabii elimiz boş gitmeyeceğiz. Grafik Remix'ten birkaç tane arabamız var yanımızda, evet. İçeride çılgın şarkiler de var. Ahmet Kerem'in evinde şu an bir aile buluşması var. Özge de hatta orada. Oradaki minik çılgın şarkiler de yine kuzenlerimin çocukları. Güzel bir aktivite, güzel bir video olacak. Bana neler verecek bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani mini figürler verecek, Lego mini figür. Onun haricinde Lego seti falan verilecekler, ıvır zıvır. Güzel bir şey olacak abi, heyecanlıyım. Bir an önce gidelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ortam güzelmiş. Kırmızı halılarda karşılanıyorum abi, inanılmaz. Ahmet Kerem çok zeki, akıllı bir çocuk. Artık üniversite çağına geldin abi. Her çocuk artık bırakmalı oyuncakları. <laughs> Üniversite çağına geçecek arkadaşlar oyuncaklarını bana hediye edebilir. Koleksiyona güzel şeyler eklenecek. Bugün mesela salı, Ocak ayında toplamda iki yüz doksan beş parça eklemişiz. Şimdi de tabii eklenecek koleksiyonumuza, yani üç yüz dört yüz parçaya yakın. Pokemon kartlarını da sayarsak beş yüz parçaya geçmiş olacak. Oğlum bu parmak iziyle mi açılıyor lan? Tokmak da yok. Buna mı basacağız? Sayın Ahmet Kerem, kapıyı açar mısınız lütfen?
Tabii.
Ahmet, şu parmak izi mi şuradaki olay?
Evet, parmak izi.
Parmak izi abi, bizim zamanımızda yoktu. Çılgın şarkılardan Emir Çak, Adin, Asil. İnanılmaz.
Euro'yu.
Etiket üzerinde mi? on beş euro musun? Euro git. Espri kötüydü. Çocuklar, ben Noel Baba gibi geldim. Arabaları getirdim. Artık senden geçti sen. Ama sana da getirdim. Sana da getirdim. Sana da gel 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 bırakmam. Ne çıkarsa bak. Şimdi ay ayırma falan yok. Tombala gibi çekiyoruz. Grafik remix seti biliyor musunuz? Hayır.
Var.
Belki biliyorumdur. Ha, biliyorum bunu.
Asil.
Kanki bu arabalar özel, hiç surat asma. Çocuklar beğenmiyor artık. Zaman çok değişti ya. Sıradaki bakmıyorum. Bak hak geçmesin.
Hadi ne, ne geldi?
Siz de bak.
Emir'e bakalım ne geliyor. üç, iki, bir. Kanki arkana bile bakma. Şöyle gösterelim. Grafik remix seti. Çılgın şarkıların sevdiği bir set. Buradaki olay ne biliyor musunuz? Hayır. Değiştirin bunları. Arabanın yansıması farklı renk. Araba da farklı renk. Tatmin olmadılar. Al bakayım. Şimdi sana.
Şey girmeden.
İnşallah.
Vallahi ama her şey var ya.
üç.
Olan bir şey çıkar şimdi ona.
Olan bir şey de çıkabilir yani.
Oh yeah man. S iki bin. Sevinseniz o <laughs> abine çıktı. Kanki sana da çıkartalım ya bir tane.
Sende her şey var çünkü.
Gerek yok ya.
Bir tane kaldı zaten, çekmeye gerek yok.
O ne?
Kanki al bunu, al bunu da babana ver. Sarılın. Gelin. Şimdi Ahmet Kerem'in mabedine geçeceğiz.
Muhabbet.
Buraya on sekiz yaş altı girem.
Ha. Siz şimdi
<laughs> Testo Taylan ev ziyaretine döndü ortalık ya, gelin. Önden sen geç.
Geçeyim.
Sen de geç. Odaya giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kitleyebilirsin.
Çılgın Şarkiler Ahmet Kerem'in odasından herkesi selamlıyorum. Matkap sesi mi Ahmet Kerem bu?
Evet, bugün başladığı ve hangi katta olduğunu bilinmemekte.
Ya bizim şansımıza mı? Vıt yaptı osurdu. <laughs> Ahmet Kerem kaç yaşındaydın?
on sekiz Haziran'da on dokuz olacağım.
Herkesin merak ettiği bir soru var. Neden koleksiyonundan vazgeçiyorsun? Büyüdüğün için mi? Hobiler de...
Zaten belli bir koleksiyonum yoktu benim.
Vardı abi, oradakiler ne?
Lego. Onlar çok tozlanıyor. Daha iyi bir yerde dursunlar diye.
Ahmet,
Camlı yerde duracaklar.
Sonra toplanıp kaçmak zor. Büyür nedense.
koleksiyon kültürü çok farklı. Mesela burada üç tane saat var. Bu da bir koleksiyona giriyor bence abi. Birden fazla olan her şey koleksiyona girer mi?
Evet.
Tartışma konusu. O da en başta çok sade, o dikkatimi çekti.
Evet.
Sadeliği seviyorsun. Televizyon eksik.
Evet, seviyorum. Evet, istiyorum da daha <laughs> olmadı.
Ne okuyorsun? Çılgın Şarkılar merak ediyordur.
Benim bölümüm bilgisayar mühendisliği.
İnanılmaz. Evet, evet şu an.
Zaten belli oluyor buradan da galiba.
Evet evet bilgisayar mühendisi. Burada da bir tane bilgisayar mühendisimiz var. Ben ne mühendisiyim abi? Kaldırın. Kaldırın evet, kaldır. Bunu, bu espriyi kaldırın. Odada tuhaflıklar var.
Burada.
Mesela burada bir kabartı var.
Evet. Evet.
Bu <laughs> evet, ya çok saçma değil mi bu?
<laughs> Gelen görüyor, gelen görüyor.
Bu kabartının ne olduğunu ben biliyorum. Onlar tahmin etmiyor.
Biliyorum.
Yaklaşın. Yaklaş. Matkap bir yerden, çocuklar bir yandan, zor şartlar altında çekim yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Abi baskı var. Burada kedi var.
Kedine.
Sen de mi ilk defa görüyorsun? Bilmiyor muydun? Ve bir şey daha söyleyeyim mi? Bu kedi geldiğimizden beri burada, yani saatlerdir. Açabiliyor muyuz? Açar, kaçar mı?
Açalım.
Saldırır mı aldır bir şey olur bana şimdi.
Yok, bir şey yapmaz o. Çık.
Ya <laughs> Özge yaklaşır mısın ona?
<laughs> Tepkiye bak.
Abi bu kadar maşallah.
Şaşırdı şu an. Bu şey yapmaz. Tırnakları yeni kesildi.
Tamam. Abi çok tatlı, dur rahatsız ettik ya.
Rahatsız oldu.
Neyse ört, tamamen ört üstünü.
Bence de biz.
Bu arada videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bak bunların devamını gelmesini istiyorsanız da söyleyin.
Evet.
Ahmet sevdiniz mi? Bir dahaki videoda olsun mu? Alt kısma yorumlara da bekliyorum. Bak Ahmet Kerem önemli bir adam. Akraba mı abi? Akraba mı dedim geldi. Bir soru daha soracağım koleksiyonla ilgili. Ne alarak başladın? En çok senin Hot Wheels'lar mı hoşuna gidiyordu? Legolar mı?
Legolar bayağıdır var. Babam bana getiriyordu. Biz beraber yapıyorduk başta. Sonra ayrıldı o falan.
Evet.
Orada kaldı öyle.
Sek erkek odası buna deniyor. Yatak, dolap ve plastik tabure olmazsa olmaz.
Evet.
Bu, bu olmazsa olmaz. Buraya oturup hayatımı sorguluyorsun Ahmet, ne oluyor burada?
Asıl senin şeyler orada zaten. O araya bakacağız.
Abi bir şeyler bu. Aa, buldum. Bak.
Kumandası nerede hiçbir fikrim yok.
Ahmet Kerem bugün bize ne vereceksin abi? Bugün ne vereceksin abim bize?
Bugün güzel şeyler olacak.
Abi. Kutular nerede?
İlk kutumuz burada. Arada bir sürü şey var.
Burada mı? Lan bunu ben nasıl görmedim burada? Gençler bak bu tarz içerikleri ben seviyorum. Bir tane tavan arası videosu vardı. Teyzemin evinde çektik. Bu arada teyzesi de onun anneannesi oluyor. Böyle bir tuhaflık var. Tavan arasına girdi.
Yazlık, yazlıkları çektiniz siz.
Yazlıkta da çektik. Onu izledin mi?
Onu izledim.
Aynen, devasa yazlık videosu, evet. Açıyoruz. Abi bunlar ne? Alfa Romeo Giulia değil mi bu ya? Kumandalı bu. Aynen kumandalı bu. Buradan lastik ayarı yapılıyor.
Ama pilleri tabii ki yok.
bir, iki, üç, dört, beş tane pille çalışıyor. Bu muhtemelen bir bölü on sekiz ölçek gibi gözüküyor. Süspansiyonları da var.
Bir tane uçağımız var.
Uçak. Tekerlekleri açılabiliyor.
Ahmet Kerem, bunlar ne zamandan kalma?
Bunlar bayağıdır var. Bu kolye dolabın üstünde duruyordu. Bayağı yıllardır hatta.
Buraya bir G I Joe sığar. Çok tuhaf bir şey geliyor.
Robot.
Bu ne ya? Çok farklı bir şey bu da ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum bu arada.
Şunun içine ne girmiş ya?
Buraları kesin.
Bu ne ya?
Bunu bence çöp kutusu yapmışsın sen. Çöp kutusu çıktı içinden. Burada go tuşu bilmem ne. Bunları deneyeceğiz ya. Farklı bir şey bak. Tekerlekleri var, yürüyor. Çınar'a göstersem bebek korkudan ağlar. Ferrari mi bu? Aynen. Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya.
Oo, bu tamam.
Bu da bayağı bir eski. Bu bayağı bir kazalı.
Evet.
Bunu bizim Yusuf'a veririz ya. Oynasın çocuk. Abi bak bu çok farklı bir şey ya. Hot Wheels. Hot Wheels.
O kapanıyor.
Kanki bu büyük ihtimal zıplıyor. Ahmet göster.
Evet.
Böyle giderken hop diye atıyor böyle.
Evet.
Bu odayı bitirdik mi?
Yok, o arada bir sürü şey var. Görünmeyen başlayabiliriz.
Lego teknik.
Bunlar yapılı içinde.
Tekerlekler kauçuk. Sıfırdan yapma işi Özge sende. Şuraya bir yere koyulacak motoru. Bildiğin pil cenneti. Böyle tuhaf kutular çıkartma, beni korkutuyorsun. Orada Lego mini figür gördüm.
Ha burada evet. Pizza adam var. Şey varmış.
Pizza adam mı? Pizza adamı çok severim.
Geride.
Yumuşak şeyler de var.
Bu neymiş?
Bu sekecek şimdi bak. Özge üzerimizde göz var. Aa! Ahmet Kerem, bunun içindeki şey cin falan mı?
Yok, içinde çöps vardır büyük ihtimalle.
Bantlanmış. Abi çok sıkıntılı bir sandık ve bantlanmış. Bantlanmışlar yani, bunların açmak sıkıntı bence. Açmayalım bak.
Bu arada orada şey gördüm. Incredible Family'deki bir karakter.
İnanılmaz oğlum, bunun ne işi var burada ya?
Ee, PlayStation oyunu C D'sinin içinden çıkmıştı. Bir tane de açılmamış içeride var.
Bir de bu tarz şeyler var. Bunlar ne? İlk defa görüyorum bunları da.
Tekerlekli çöpsler. Bu ihtimalle bunların içinde de var öyle şeyler.
Açılıyor hatta, açıldı.
Bunları şuraya koyayım ben.
Çok küçükler. Devam ediyor bir şeyler çıkartma ve çikolata kutusu.
Bunun içinde kart var. Jeton.
Oğlum bu ne lan? Clash of Royale kartları.
Şey de var. İçerilerde bir yerde Pokemon kartları da var. Oraya da geleceğiz birazdan.
Abi neler oluyor ya? Daha teyzem geçen gün yüz beş tane Pokemon kartı verdi. Abi bu kartlar nedir ya? Abartısız söylüyorum, üç yüz dört yüz tane kart var bu arada.
Hop.
Abi bu nedir ya?
Bak. Hazır mısın?
Aç abi. Bunlar ne lan? Lego arabalar var.
Aa, Spider-Man. Ha bu da Batman.
Bunların hepsi hep süper kahramanlar.
Aa bak burada Hot Wheels çıktı bir tane galiba.
Çılgın şarkı senin ham yapacak.
Hot Wheels. Iron Man'imiz var.
Oo.
Örümceğimiz varmış burada bir de.
Bu ne abi, dipsiz kuyu. Her yerden bir şey çıkıyor. Çantalar tehlikeli. İçinden deste para çıkacak gibi durmuyormuş. Çantaya baksana ya. <laughs> Ahmet onu açarsak buradan çıkamayız.
Bu yazı tahtası. Şurada bir tane şeyimiz var. Assassin's Creed Ezio.
Şu.
Evet, bunu açması kolay.
Eve melek girmez ha. Bunlar ne abi? Yumuşak yaratıklar Özge.
Kumandalar falan var burada, bayağı bir şey var.
Bak bunların hepsinin içinde bir şey var. Adam resmen çeyiz gibi paketlemiş hepsini.
Burada Legolar var bir takım.
Star Wars'taki robot değil mi şu?
Evet.
Abi çok ilginç şeyler çıkıyor Ahmet.
Şurada da vardı öyle bir şey galiba.
E gitgide korkutuyorsun beni.
Ha.
Abi sandık sandık tuvalet mi?
<laughs> Tuvalet.
İçinden bok çıkacak sandım Ahmet, öyle şeyler çıkıyor ki. Ninjago kağıtları var.
Kumandalı kumandası da orada.
La Ferrari, kapılar havaya açılıyor.
Kapıları kumandayla falan açabiliyorsun.
Harbi mi?
Şöyle bir kumandası var. Pilleri büyük ihtimalle yine o pil kutusundadır. O da kart.
Bunlar niye böyle paketli, açılmamış mı bunlar?
Yok, açmışımdır da geri koymuşumdur büyük ihtimalle.
Bunlar Brawl Stars kartları. Brawl Stars'a da mı başlayacağız abi? Aa, abi çok güzel ya. Geçen bunu Racerverse'unu açmıştık.
Aha. Burada da şeyi var.
Aa Özge sen. Senle ben elmanın iki yarısı. Bazı şeyleri abartmaya başlıyorsun şu an. Var yemez amca ve şapkası.
Buna bakmaya gerek yok.
Özel şeyler de olabilir. Bir gencin odasına girerken üç kere düşüneceksin.
Bunu böyle bırakınca gidiyor.
Ahmet ne yaptık lan? Lego anahtarlık Hulk. Bundan bende de vardı ama anahtarlık değildi. Etiketi de üzerinde.
Bir de tamircimiz var.
İşçisin sen, işçi kal.
Çantası da burada.
Oğlum bu cüce mi? Niye böyle cüce bu?
Özel olarak ben yapmış olabilirim zamanında.
Ya kastım oğlum, adam, adamı çaycı Hüseyin'e çevirmişsin Ahmet abim.
Custom. Son kutudan önceki kutuyu çıkarıyorum.
Abi inanılmaz şeyler çıkarttı ve Kylo Ren. İlginç bir kutu abi, ayakkabı kutusu. Lacoste.
İçi fena.
Elim ayağım tutuyor, bir dakika.
Sosisli adam vardı burada, mısır adam vardı, muz adam vardı.
Kanki bak muz.
Mısır var.
Alfred'e benziyor. Nasıl tipler bunlar ya?
Batman serisinden. Yeşil Ninja.
Özgür, çok farklı figürler var. Her filmden ve diziden karakterler var. Kostüm giyen adamlar da var.
Star, Star Wars alemi de var.
Bak. Artu.
Ninjalar, ninjalar, bu bazı ninjalar setleri ait olabilir belki. Hiç bir bilgim yok.
Baksana tavuk butu tutmuş ya. Tahminimce bir yetmiş seksen tane figür var gibime geliyor. Fener balığı var kafasında.
Beyaz ninja, yeşil ninja. Şöyle bir şeyimiz var.
Bu Wolverine'in Batman hali.
Taş devri Batman.
İlginç ya, bunları ilk defa görüyorum.
Bu Batman Lego serisine aitti galiba. Bir ara öyle çıkarmıştı.
Çok
Şu neymiş? Korsan.
şövalye de nasıl bir şey bu ya? Bunları sen mi taktın buraya?
Aha, kaktüs adamımız var.
Kaktüs. Bunların şimdi hayvan setleri çıktı. Hayvan kostümü giyenler. Onları da yakında alacağız. Çok farklı figürler var. Marvel, D C evreni.
Ha, Batman Space Suit.
Evet. Ahmet sen de hakimsin konuya. Silgi. Harley Quinn.
Yani ondan da var.
Ahtapot.
Ahtapot, her türlü karakter var burada.
Bayağı bir Batman var yalnız. Bunlar nasıl Batman'ler ya?
<laughs> Ve Batman'in kostümü.
Fantazi Batman'i bu, bu çıplak.
<laughs>
Pastanın içinden adam çıkıyor. Bu Disney'deki şey ya, bu dilimin ucunda bir tane kadın vardı ya. Joker gülüş yapabilir misin Özge? Yapamazsın biliyorum.
Hapishaneye girmek üzere olan bir Joker.
Aha tavşan.
Silahlı ama.
Daha ne çıkartacaksın ya? İnanılmaz şeyler oluyor.
Büyük bir şey bu.
Bu ne abi ya?
Bu R C bir arabaydı galiba.
bir bölü on ölçek yalnız bu.
Evet.
Baya büyük Lamborghini Veneno gibime geliyor bu.
Yusuf'la V S yaparsın.
Ayaba Reis, buradan sana sesleniyorum, işim bitti.
Yan tarafta bayağı işimiz olacak.
İçerideki olayın ciddiyetini Şuradan bir anlayın. Bu ne abi ya?
O jet de içeride duruyor.
Ahmet Kerem'in dayısının da Lego koleksiyonunu ben aldım. Öyle bir yapışmışım ki Mehmet abinin Legolarına sahip çıkamadım. Çünkü o zamanlar çok küçüktüm. Koleksiyon kültürü yoktu. Adam içeri merdivenle geldi. Neden? Çünkü boyumuz yetmiyor. Basit bir şeydi yani. Burası ne abi? Buranın ya oh sert kıçıma girdi.
Burası babamın yattığı oda.
Şunu bir çekebilir miyiz? Özkan abi neden böyle bir şey yaptı buraya? Ecza dolabı kalmadı benim bildiğim.
İçindekiler bunun üstünde duruyordu toplamak için. Yattığı şey burada, arkada güneş paneliyle çalışan ışıklar falan var.
PlayStation dört oynuyor galiba hala.
Yok, oynanmıyor. Kumandaları benim odamda duruyor.
Herkesin evinde böyle bir kullanılmayan PlayStation dört vardır.
Ben pandemi zamanında almıştı babam bunları.
Kendimden biliyorum. Bench press.
Dışarı çıkamıyordu o zaman. Evde spor yapıyordu.
Peki Ahmet Kerem, son bir soru burayla ilgili. Bu kaç kilo?
Çubuk da var. on beş beş desek mümkün olabilir.
Kaldırabilir miyim?
Tek elle olmaz da.
Bugün çok ciddi bir cesaret gerektiren bir adım attım ve evdeki fazlalıklardan kurtuluyorsun. Darısı başıma. Ben de on beş koli attım ama hala evde çok kalabalık var. Motorumun bagajında oyuncaklarla geziyorum. Yolda çocuk görürüz de veririz diye.
Ohuncun içi Lego seti dolu kitapçıklarla eşleşir.
Anın. Ver bir kamerayı. Merdivenden düşecek gibiyim ya.
<laughs>
Aman. Çekim uğruna.
Burada bildiğin Star Wars setleri var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Var bayağı.
Bir kız kulesi var. Bir tane deniz feneri var bak.
Bir tane
Deniz fenerini beğendim. Ahmet Kerem, bunların parçası tam mı?
eksik de değildir büyük ihtimalle. Toz alırken çıkmadıysa parçaları. Çıktıysa da zaten içlerindedir büyük ihtimalle. Kapakları açılıyor onların genellikle.
Çok ilginç ve sürücüsü var abi. Bildiğin sürücüsü var bunun.
Huncun üstünde de bir şey mi var? Yok.
Oradaki huncun üstünde bir figür var ama onun içinde ne var bilmiyorum. Şuna bir bakalım abi. Şu an Star Wars sever adamlar heyecanlanıyor. Nereden tutacağımı da bilmiyorum. Şöyle tut abi şunu, baklava tepsisi gibi.
İçi açılıyor bunu büyük ihtimalle. Yedek parçaları içindedir.
Kırılmaz değil mi bu ya? Çok çatır çutur ses çıkartıyor.
Tam bayağı tozlu.
Üstü açılıyor sanırım. Ay evet evet, üstü açılıyor Özge bak.
Şurası değil de. Bunu babamla beraber yapmıştık zamanında. Figürleri içinde tozdan mahvolmuş durumda tabii ki. Bir şeyleri de çıkmış hatta bir yerlerinden.
Abi korkutucu ya.
Şu kapağı da açılıyor şurada. İçinde şey var.
Gerçekten korkutucu ya.
Bayağı tozlu.
Ahmet Kerem'in Lego koleksiyonu inanılmaz güzel. Her yer set dolu ve hepsini bize bağışlıyor. İnanılmaz. Burada yine bir uçan bir zımbırtı var. İçinde de adamı var. Boyutları da bu arada büyük yani. Bunları küçük sanmayın. Bunun uzunluğu otuz beş kırk santime yakın.
B B sekiz. Bütün setlerde var bu B B sekiz figürü. Kanatları da böyle açılıyor olması lazım.
Evet, burada tuhaf bir set var. Bu Lego değil. Bildiğin böyle dönme dolap falan var.
Maket seti o.
Aynen. Bu çok büyük ya. Bunu buradan alamayız.
O gemi.
Dın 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 dın.
Onu evet dikkatli. <laughs>
Özge sen bunu tut, yoksa bu benim kafama düşer.
Bayağı büyük setler. Yurt dışından getirmişti babam bunları hep zamanında.
Özge bunu ateistler açıklasın. Sonra gelin bana sorun bunu. Ne tarafa açılıyor onun?
Ee, şöyle.
Abi her yerden Özge içini çeke... Oğlum bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Böyle açılıyor.
Her yerden bir Lego figür çıkması da çok tuhaf.
Evet, içinde parça sökücüsü, yedek parçaları hep içinde mevcut.
Kaç bin parça bu ya? Çatırt diye kırılmasın da birden elinde. Savaş uçağımız var. Şuna baksana kanki, toza dikkat et ama.
üç in bir roket de yapılabiliyor aynı parçalardan. Şurası da açılıyor.
Her yeri açılıyor Özge. Korkunç bir şey geliyor.
O da açılıyor. <laughs> Olmadı galiba.
Bu ne abi ya? Bu ne abi, ümmeti Muhammed. Her tarafı kıpırdıyor. Kanatları açılınca yirmi, kırk, altmış yani seksen santime yakın bir şeysi var bunun.
Bayağı geniş bir set. Bu açılıyordu. Ha şöyle.
İçinde ışık yanıyor. Işık mı o?
Kırmızı fosforlu parçalar var.
Ama sen çılgın bir adama dönüştün iyice. Yani anlamsız. Bunlar yurt dışından mı dedin?
Deniz feneri. Yurt dışından o değildi galiba. Deniz feneri. Kaymış mı onun üstüne olmuş? Yok. Dönebiliyordu galiba o.
Dönüyor gibi, dönüyor gibi de döndürmek istemiyorum. Şu an dökülebilir. Onların çoğu yurt dışı önemli setler. Star Wars'u seviyoruz ama çok fazla Star Wars figürüm veya Lego figürüm yok. Ya toplasam bende belki elli altmış parça bir şey vardır. Ama Star Wars dünyaca sevilen bir şey, artık sus. İki tane Lego mini figür buradan bize bakıyorlar. Abi bu ne ya?
Kitapçıkları nerede bilmiyorum. Huncun içinde olabilir.
Hurç değil mi ismi? Hurç. Senin hurçun ne? Aslan. Çok ilginç bir şey geliyor.
B B sekiz. Baştan sökülüp bir daha yapıldı. Renove edildi.
Ahmet neler söylüyorsun ya?
Çünkü evet, standı.
Bu da onun standı büyük ihtimal. Yan tarafı çeviriyorsun.
Şuradan kolu çıkıyor.
Allah Allah ya.
Kafası dönüyor buradan da.
Özge sen de brick shop yaptın diye havalara giriyorsun. Al bak. Neler yapıyor insanlar. Şu Lego mini figürlere hastayım. Şunlara baksana ya. Kanki bunu tehlikeli. Tehlikeli, düşeceğim. Her taraf toz, Ahmet hapşıracağım. Ahmet hapşıracağım, bileklerim kırık. Özge bak, bunu herkes görmez. Her kanalda bu nasip olmaz.
Vallahi unutmuşum. Ha, bak şeyde büyüklerin kitapçıkları burada.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu gazetenin altında da var.
Abi bunlar ne oğlum böyle?
Burada bazı setler de bizim toparlamaya çalıştığımız bazı kırık döküktü. Öyle setler var. Mesela böyle bir helikopter var.
Ahmet niye her şey açılıyor bu evde? Harbi açıldı. Minecraft değil mi lan bunlar?
Minecraft da var.
Özge. Ana.
Kitapçığımız var, toparlarız, dert değil.
Bir tane motosikletimiz var.
Bu da Minecraft. Bunlar hep dağılmış tabi. Birleşikti bunlar. Ağaçlar var.
Minecraft sever adamlar da şu an çığlık atıyorlar. Her taraftan bir adam çıkıyor. Bu setleri hani tek tek gösteremiyoruz. Bir Lego inceleme videosu gelirse bunları gösteririz ayrıyetten. Mesela bu ne abi?
Şey o Lego Movie filminden. Emmet mıydı bu karakterin adı? Öyle bir şeydi.
Sandman bak. Kazandan tanıdım.
Sevgiler.
Hoppala.
Bu ne ya?
Ha, bunu hatırladım. Çalışıyor mu acaba? Işık yanıyordu bunda. Tabii ki pili bitmiş. Kolu kopmuş.
Kolu burada. Corvette. Ve adamı da içinde şu an.
Aa, burada şey var bir de. Green Lantern.
Aha, D C karakteri. Sürat teknesi. O ne, planör mü?
Uçak.
Puzzle şeklinde bir araba.
Sandığı da vardı bunun içeride odamda. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum.
Z dört ve puzzle desenli yani ama açılmıyor hiçbir yeri.
Oo, bu da arazi aracıymış. Drone çıktı. Ben bile unutmuşum buraya koyduğumuzu.
Ve Lego timsah. Eski Lego timsahları bilir misiniz bilmem ama bunun eskisini de Mehmet abiden aldım. Dayından.
Uçağın motorları düşmüş.
Nereden nereye?
Şeyin pervanesi bayağı parçalanmış. Bunların bir renove edilmesi gerek. Ninjago bayağı eski bir Ninjago seti.
Çok detaylılar yani. Bunların hepsi detaylı figürler. Bu Lego City'den gariban kaldı aralarında bu. Bu bayağı bir ağır bu arada. Tekerlekler kauçuk, yumuşak. Her tarafı detaylı.
Ze- Zepline'ımız. Ben bir yandan <laughs> takmaya çalışıyorum.
İçinde de işçisi var Özge, kadın. Kadın işçi. Bazıları diyor ya kadın çalıştırılır mı ya? Kadın oturacak evde ne yapacak? E, biz evde keyif mi yapacağız? Öyle vardı ya bir. Kadın niye o zaman okuyor?
Ha.
Römorkla çekiyor. İki motor çekiyor Özge bak. Bak bu çok hoşuma gitti.
Bu da şey bak, daha demin tuvalet görmüştük ya, Lego tuvalet.
Evet.
Onun seti.
Aha, onun boku diyeceğim sandım. Çok güzel. Bu da tuvalet çekiyor. İ B B'nin tuvalet hizmeti. Ahmet'in hazinesi buydu. Lego setlerden, arabalardan, figürlerden bize verdi. Onları nasıl götüreceğiz onu düşünüyorum. Bu bizim kaderimiz. Dayısı da oyuncaklarını bana verdi. Kendisi de bu arada dayısı beni koleksiyona başlatan adamdır.
Çünkü burada tozlanıyorlar. Senin orada bu kadar toz olmaz.
İşte bu.
Onların iyiliği için onlardan vazgeçiyor.
Anne yüreği yorumu.
Yok, burada toz alırken yardımcı toz aldığı için parçalar da sürekli kopuyor, bir şeyler oluyor.
Değil mi?
En azından sağlam ve tozsuz dururlar.
Ahmet istediğin zaman benim odaya gelip şifreyi de ben sana söyleyeceğim. Kartı da vereceğim. Kart da giriliyor biliyorsun. İstediğin zaman girip onlara bakabilirsin. Camın arkasında güvende olacaklar. Kalk Ahmet. Çok güzel bir videoydu. Eğlendik. Kaç figür aldık bilmiyorum. Yani abi baksana vurunca toz kalkıyor.
Üstümden belli zaten toz siyahtan.
İzleyen çocuklar koleksiyonlarınızı bana verin. <laughs> Anneler kapatıyor ekranı. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ha. Bunun devamı gelsin istiyorsanız da yorumlara yazın. Ahmet istediğin zaman gelebilirsin bu arada. Kartı vereceğim sana. Ben yokken de girebilirsin. Yani V I P giriş gibi bir şey kazandın.
V I P.
Sizler de koleksiyonunuzu <laughs> hediye ederseniz kartı verebilirim.
Kapıda, kapıda hala bekliyorlar. Araba setini getiren var içeride. Hot Wheels'ların çoğunu getirmiş bizim Market. İmza atmak için bekliyorlar.
Aa evet evet. Evet, video bittikten sonra Çılgın Şakir'in arabalarını imzalayacağız. Yani akrabam olunca çok ilginç bir şey oluyor ya.
Evet.
Yani
Sabah ondan beri burada, on buçuktan beri bekliyorlar.
değil mi? Şu an saat kaç? dört altı saattir burada bu çocuklar. Eklemek istediğim bir şey var mı?
İyi oldu. Bekliyorduk zaten.
Ay niye iyi oldu böyle? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. El salla abi.
Evet.
<laughs> Kapat.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık, pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi olgun dedelere şansı soldur. Dolsun rafları majoret Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız, aç yatacağız, diecast alacağız, baba bura oldu bir alacağız. Gece dışarı akıp da bam bam caz, Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz, taş devri olduk bize bam bam farz.
Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun.
Teyze bir dakika.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden.